Son anda aşağıdan sihirli güçlerimi kullanarak ışınlandım. Yoksa Arda abim beni de ısıracaktı. Annemi ısırdı, Ayça ablamı ısırdı. İkisi de zombiye dönüştü. Arda abim de zombiye dönüşmüş. Çok korkuyorum ya. Her neyse babamların yanına ışınlanayım ben de. Haydi bakalım. Okus pokus. İşte buradalar, tamamdır. Zengin amcamı ve babamı buldum. Zengin amca, baba uyanın. Haydi uyanın diyorum size. Zengin amca, baba uyanın hadi ya. Önemli bir durum var. Uyanın. Uyansanıza be.
Anneciğim, anne ben beş dakika sonra yiyeceğim yemeği. Tamam anneciğim, teşekkür ederim.
Ya of of, uyansanıza ya. Baba uyan, bari sen uyan.
He, ne oluyor? Hüsamettin. Hüsamettin'in sesi bu. Zengin abi. Hüsamettin oğlum. Burada ne işin var?
Babacım sonunda uyandın. Uyuyakalmışsınız ya burada.
Evet oğlum, Arda'yı arıyorduk etrafta da. Sen neden buraya geldin oğlum?
Babacım sihirli güçlerimle geldim buraya. Arda abim bizim eve geldi.
Ne? Ne diyorsun? Zengin uyan abi çabuk.
Fakir kardeşim bir beş dakika daha ya.
Arkadaşlar merhaba, ben Arda. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen videomuza bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bu tarz videolara gerçekten çok uğraşıyoruz. Siz abone olup beğeni attığınız sürece bu tarz videolar devam edecek. Haydi bakalım şimdi videomuza devam edelim.
Uyan diyorum sana, uyan.
Of, ne oldu fakir ya? Neden kaldırıyorsun?
Zengin abi baksana Hüsamettin ne diyor?
Evet, iyi dinleyin beni. Arda abim eve geldi. Zombiydi. Annemi ve Ayça'yı ısırdı. Annem ve Ayça zombiye dönüştü.
Olamaz. Neler diyorsun oğlum sen, gerçek mi?
Evet babacım gerçek ya. Ben sihirli güçlerimle kaçtım oradan, hemen ışınlandım. Ve sizin yanınıza geldim haber vermeye. Şu anda annem, Arda abim ve Ayça ablam zombiye dönüşmüş durumda. Üçü de bizim evde.
Ne yapacağız biz şimdi? Zengin ne yapacağız abi?
Bilmiyorum fakir, ne yapalım ki? Aklıma da bir şey gelmedi. En iyisi gidelim eve. O zombileri öldürelim kardeşim.
Saçmalama zengin. Onlar benim ailem. Saçma sapan konuşma ya. Neden öldürelim onları? Tamam oğlum. İyi oldu buraya geldin. Sen bizim yanımızda güvendesin, merak etme.
Babacım vallahi az kalsın Arda abim beni de ısıracaktı ama ben son anda ışınlanıp kaçtım.
İyi yapmışsın oğlum. Zengin haydi abi gidiyoruz. Biz de burada Arda'yı ararken uyuyakalmışız ya. Her neyse, Allah'tan zombi falan ısırmamış gece.
Evet fakir ya, gece bayağı bir yorulduk. Her yerde Arda'yı aradık.
Her neyse çabuk çabuk hemen şehre gidiyoruz. Arda'yı, Ayça'yı ve Mira'yı eski haline çevirmemiz lazım, çabuk.
Babacım istersen ben sihirli güçlerimle ışınlayabilirim bizi.
Tamam oğlum olur. Haydi bizi şehre ışınla.
Tamamdır babacım, sıkı durun, ışınlanıyoruz.
Tamam hazırız. Zengin hazır ol. İşte gidiyoruz galiba.
Okus pokus.
Hayır. Of.
Oğlum biraz yavaş olsana ya.
Babacım ne yapayım ya? Sen de sıkı tutunsaydın bak zengin amcama bir şey olmadı.
Evet fakir bak ben sapasağlam geldim.
Her neyse hemen aileme bakayım. Hala evdeler mi acaba?
Merak etme baba, evdelerdir çünkü ben evin kapısını çıkarken kilitledim. Hemen hızlı bir şekilde sihirli güçlerimle kilitledim evin kapısını ve evden çıkmamalarını sağladım. Bu sayede evden çıkamayacaklar, biz de onları kurtarmak için bir şey yapabileceğiz.
Tamam güzel. Haydi gidelim bakalım şunlara. Bakalım durumlar neymiş. Ayça, Miray ve Arda üçü de zombi oldu demek ki. Onları kurtarabilir miyiz acaba? İşte içerideler. Arda da içeride, Ayça da içeride ve Miray da burada. Üçü de zombiye dönüşmüş gerçekten. Ne yapacağız biz şimdi? Zombi sesleri de geliyor. İçeride herhalde bir şey olmaz. İçerisi sonuçta gölgelik, güneş vurmuyor içeri. Değil mi zengin? Bir şey olmaz herhalde içeride.
Yok fakir yok merak etme. İçeride onlara bir şey olmaz. Güneş ışıkları içeri girmiyor. Sonuçta zombiler güneşten etkilendiği için onları gölge bir yerde tutmamız mantıklı. Evin içinde zarar gelmez onlara.
Evet babacım ama istersen sihirli güçlerimle evin etrafına şöyle bir gölgelik alan oluşturabilirim.
Olur oğlum. Haydi bakalım sihirli güçlerini kullanarak yap şunu.
Tamamdır babacım, okus pokus. Tamamdır babacım, hallettim işte bak.
Aferin oğlum, güzel oldu tamam. Böylesi daha iyi. İçerisi hem daha gölge oldu baksana. İçeride rahat edebilirler. Kapıyı açsam mı acaba?
Sakın baba sakın. Kapıyı sakın açma. Saldırırlar yoksa baba. Sana da bir şey olursa ne yaparız?
Tamam tamam doğru söylüyorsunuz. Köpek balıkları da var. Bunların ne yapacağı belli olmaz. Köpek balığı havuzuna düşerler bir de köpek balıkları saldırır bunlara. Sonra durum daha kötü olur. Ne yapacağız şimdi zengin? Nasıl bunları eski haline çevireceğiz?
Babacım ben sihirli güçlerimle eski hallerine çevirebilirim ama bana bir şey gerekiyor.
Ne gerekiyor oğlum? Söyle hemen getirelim.
Baba bana bir tane zombi kafası gerekiyor.
Tamam oğlum sen burada dur, biz hemen zombi kafası bulup geleceğiz. Bir mağaraya girelim zengin. Zombi kafası bulalım.
Tamamdır fakir haydi gidelim.
Tamam sen burada bekle tamam mı? Sakın eve girme.
Merak etme baba, ben buradayım.
Zengin hadi abi gel gidiyoruz. Hemen bir zombi kafası bulalım bir mağaradan. Çabuk çabuk. Evet bakalım bu mağarada zombi var mı? Zengin karanlık olan kısımlara gitmemiz lazım. Sen şu tarafa git, ben de bu tarafa bakacağım.
Tamam fakir umarım bir zombi bulabiliriz.
Merak etme, zombiler sabahları mağaralara saklanır. Sabahları mağaralarda elbet gibi zombi buluruz. Haydi bakalım.
Tamam fakir eğer ki zombi bulursan seslen.
Olur abi seslenirim. Şuraya bakayım.
Burası da karanlık bir bölgeye gidiyor. Umarım bir zombi falan bulabilirim derken ses duydum. İşte sesler geliyor. Bakayım burada zombiler var mı? Evet işte bu. Buradasınız. Tamam, bir tanesinin kafasını almam yetiyor. Daha sonra Hüsamettin'in sihirli güçleriyle ailemi eski haline çevirecek. Gelin bakalım buraya zombiler. Sizin bir tanenizin kafası lazım bana. Sen git şuradan. Sen de git. Tamam, senin kafanı almaya geliyorum aşağı. Aşağı inmem lazım. Daha sonra bu bıçakla kellesini alacağım onun. Geliyorum zombi. Şuraya zıpla. İşte bu, gel bakalım buraya. Şimdi kelleni alacağım senin.
Fakir buldun mu kardeşim bir şeyler? Burada bir şey yok. Çıkmaz burası.
Buldum zengin, gel gel. Ben aldım zombi kafasını, haydi gidelim artık. Tamamdır abi, zombi kafasını aldık. İşte bak. Nasıl zengin, yakıştı mı? Hüsamettin'i korkutacağım şimdi.
Ya fakir kardeşim, çocuk bize yardım etmeye çalışıyor. Sihirli güçleriyle eski haline çevirecek aileni. Sen hala işin şakasındasın.
Olsun abi ya, başımıza bir daha böyle bir şey nereden gelecek? Ben her anın tadını çıkartıyorum. Haydi gel gidelim zengin. Hemen Hüsamettin'e verelim şu zombi kafasını. Sessiz ol zengin, sessiz ol. Şimdi onu şakalayacağım. Merhaba, ben zombi.
Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Uzak dur benden.
<laughs> Hüsamettin geri gel oğlum. Şaka yaptım, benim ben fakir. İşte bak kafayı çıkarttım. Neredesin oğlum, geri gel.
Ya babacım saçma sapan işler yapıyorsun ya. Neden korkutuyorsun beni? Zaten ailem zombiye dönüştü diye korkuyorum.
Tamam oğlum tamam. İşte bak zombi kafasını getirdim. Al oğlum. Şimdi sihirli güçlerini kullanarak, bu kafayı da kullanarak ailemizi eski haline çevir. Haydi bakalım.
Tamam babacım, deneyeceğim şimdi. Ver o kafayı bana. Bir daha da sakın şakalar yapma böyle.
Tamamdır oğlum. Al bakalım kafayı. Senin boyundan büyük valla.
Babacım ben bunu nasıl taşıyacağım? Her neyse tamam tamam halletmeye çalışacağım. Evet babacım, şimdi kafayı alıyorum. Gel bakalım buraya. Evet bayağı bir ağırmış ya.
Haydi oğlum, sihirli güçlerini kullan artık.
Tamamdır babacım. Şimdi içeri girmem lazım. Sakın arkadan gelmeyin. Evet şimdi içeri gireyim ve ailemi sihirli güçlerimle eski haline çevireyim. Gelin bakalım buraya. Merhaba. Okus pokus.
Umarım işe yarar zengin.
Merak etme fakir, Hüsamettin başaracak, inanıyorum ben buna. Hüsamettin gibi sihirli güçlere sahip bir çocuğun olduğu için çok şanslısın.
Hüsamettin, hallettin mi?
Babacım haydi gelin içeri.
Zengin bizi çağırıyor. Hemen gireyim içeri bakayım durum neymiş. İşte galiba halletmiş. Hüsamettin adamsın be, adamsın oğlum. Adamın dibisin.
Sağ ol babacım, teşekkür ederim. Ben sana demiştim hallederim diye.
Oğlum var ya, seni çok seviyorum ya, adamın dibisin sen. Arkadaşlar şunun tatlılığına baksanıza. Hem sihirli güçleri var hem her işi başarabiliyor. Çok güzel bir çocuk ya bu.
Teşekkür ederim babacım. İşte bak ailemiz tekrardan eskisi gibi.
Hayatım iyi misin?
İyiyim fakir, sadece birazcık başım ağrıyor. Oh be! Arkadaşlar Hüsamettin sayesinde bu beladan da kurtulduk. Demek ki neymiş? Zombilerle arkadaşlık kurulmazmış. Bunu öğrendik. Her neyse. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Yarın çok güzel bir video geliyor. Sürpriz bir video. Yarınki videoyu kaçırmayın derim. Abone olup bildirimleri açarak yarınki videodan anında haberdar olabilirsin. O zaman bir sonraki videolarda ne yapıyoruz?
Görüşüyoruz. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Yarın sabah saat on birdeki videoyu kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.